Borçların yapılandırılması konusu. Şimdi bu konuyu bir değineceğiz Faruk Erdem'le birlikte. Ee, Faruk Erdem, bu borç yapılandırma konusu nasıl hesaplanacak? Ne kadar, nasıl yapılacak?
Şimdi tabii borç yapılandırma derken hani bu genel bir şey değil, o yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Çünkü borç yapılandırmalarda biliyorsun vergi borçları, prim borçları vesaire onlar giriyor ama öyle bir yapılandırma yok. Bu tamamen bankalara olan borçların yapılandırılması ile ilgili Merkez Bankası'nın yaptığı bir uygulama. E, bu daha önce de oldu ve epey de bir vatandaş yararlanarak borcunu daha kolay taksitlerle ödedi. Burada tabii hem kredi kartı borçları hem de e, kredili mevduat hesabı varsa o borçlar, hani destek hesap dediğimiz borçlar, hem de tüketici kredisi borçları kapsamda. E, çok soruluyor, hani sona bırakmadan baştan söyleyeyim. Burada sadece bu borçlardan e, asgari tutarı ödemediğiniz ya da e, dönem borcunun kısmen ya da e, hiç ödemediğiniz borçları kapsıyor. Yani şu çok soruluyor, işte ben icralık oldum, mahkemelik oldum, beni de kapsıyor mu? Kapsamıyor. Çünkü zaten bir icra davası var, o devam ediyor. Yani bir itirazınız olacaksa oraya itiraz edeceksiniz veya bankayla görüşüp onu veya avukatla neyse, yani o noktaya getirmemek lazım kredi kartı meselesini.
Evet.
Hep kredi kartı işinde şunu söylüyorum ben. E, kredi kartı kayıtlı ekonominin bir aracı ama bilinçsiz kullanırsanız sonuç bu oluyor.
Çok büyük sorunlar çıkıyor.
Yani E, hatta bunu bir bedava alışveriş aracı olarak gören e, bir anlayışımız da var. İşte markete domates almaya girip kazak alıp çıka, çıkıyoruz. Neticede kredi kartıyla öde, ödüyoruz, bedava zannediyoruz ama halbuki biz geleceğimizi orada bırakıyoruz. Dolayısıyla kredi kartını bilinçli kullanırsak kayıtlı ekonomiye faydası var. Bilinçsiz kullanırsak başımıza bela açıyor.
Hepimize sorun. Evet.
E, o yüzden de benim bir mottom var. Onu hep tekrarlıyorum. Ödeyebileceğin kadar harca, harcadığının tamamını öde. Yani asgari tutarını ödeme, kredilendirme. Kredilendirirsen bankayla neredeyse akraba oluyorsun, yakın akraba oluyorsun.
Maalesef.
Çünkü hiç bitmiyor borcun. Çünkü o kredi kartını bir daha kullanıyorsun. O yüzden çok mecbur kalmadıkça diyorum, senin aylık ödeme imkanın iki bin liraysa o ay kredi kartınla iki bin liralık alışveriş yap ve iki bin liranın tamamını öde. Bunun anlamı şu, bir aylık faizsiz kredi kullanmış oluyorsun. Ne, neyse. Bunu yapamadın ve borcunda evet, tablo oluştu, borcunu da ödeyemedin.
Diyelim bu tablo oluştu.
Şimdi üç aylık bir süre var. Bu üç aylık süre içinde e, ilgili bankaya başvuruyorsun. Zannedersem Ekim'in onuna kadar bir süre var. E, bu süre içinde
Benim hangi bankadan borcum varsa X bankasından gidiyorum, şubeye başvuruyorum.
evet, oraya gideceksin. Tabii ben bu yeni yapılandırma e, yasasından, düzenlemesinden faydalanmak istiyorum diyorsunuz. Burada tabii e, aylık üç nokta on birlik bir faiz oranı belirlemiş Merkez Bankası. Çok yüksek bir faiz mi? Evet, çok yüksek bir faiz. Ama baktığınız zaman eğer siz bu yapılandırmadan faydalanmazsınız, temerrüte düşerseniz çok daha yüksek faizler ödersiniz.
Evet.
Şu anda bile gecikme faizleri yüzde beşe yakın, dört nokta yetmiş beş civarında.
O civarda, evet.
Ha, önümüzdeki günlerde işte yarın öbürsü gün faiz düşer, belki bankalar faizleri indirirler. O yüzden de üç aylık bir süre var. Şu perşembeyi bir beklemek lazım buna başvurmadan.
Düşebilir mi bu oran?
E, düşebilir tabii. E, Yani şöyle, siz yapılandırmaya başvurdunuz ama ileriki işte kırk sekiz ay diyor, dört yıl, dört yıl sonra faizler elbette düşecek. Dolayısıyla o dönemde bu e, yapılandırmayı yenileyebilirsiniz. Şimdi şu örnekten gidelim istersen.
Evet.
E, şimdi on iki aya yüz bin liralık bir e, borç için on iki aya böldürürseniz yıllık on bin altı yüz seksen bir lira e, ödüyorsunuz. Bu da toplamda yüz yirmi sekiz bin e, lirayı geçiyor. Yani yüzde yirmi sekiz nokta on sekizlik bir faiz ödüyorsunuz yıllık. Aslında bu biraz mantıklı geliyor ama söylediğim gibi dört yetmiş beşten geciktirirseniz bunu, ayrıca işte avukatlık masrafı şu bu da devreye girerse yani bunu yüz yirmi sekiz bin lira değil üç yüz yirmi sekiz bin lira bile alırlar sizden.
Daha yüksek bir rakam çıkacak. O yirmi dört aya çıktığımızda tabii taksit tutarı biraz daha düşüyor ama geri ödenecek rakam bir hayli yükseliyor.
Yani o yüzden de elbette yani çünkü faiz yükseliyor orada yüzde elli sekiz oluyor. otuz altı ayda işte yine beş bin liraya düşüyor faiz, e, taksit ama bu sefer yüzde doksan bir buçukluk bir e, faiz ortaya çıkıyor.
Ödenecek rakam.
kırk sekiz ayda da yüzde yüz yirmi sekiz. Dediğim gibi faizler düşerse siz bu yapılandırmayı yaptınız, ödemelerinizi yapıyorsunuz. iki yıl sonra, bir yıl sonra faiz ciddi şekilde düştü. O zaman bankaya müracaat edip e, bir küçük yüzde ikilik bir gecikme e, cezası var. Onu ödedikten sonra yeniden yeni faizle yapılandırıp devam edebilirsiniz. Daha önce yapılandırmış olanlar da bu haktan faydalanacaklar. Hı hı. Dediğim gibi ilgili bankaya başvurulacak. üç aylık da bir süre var.
Oldukça önemliydi.
Evet.
Faruk Erdem, çok teşekkür.
Süreç başladı ama isteyen şu anda gidip bankadan yaptırabilir.
Şu an gidip banka şubesine hemen gidip işlem yapılabiliyor.
Evet. Yap.
Faruk